Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı ve çok basit bir kalem şeklinde ayraç yapacağız. Şuraya görselini koyacağım. Orada gördüğüm görseli görünce hemen bunu sizlerle birlikte yapmak istedim ve hazırsanız yapmaya başlayalım. Ama ondan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı, zil butonuna tıklamayı unutmayın. Her hafta çarşamba, cumartesi saat on sekiz sıfır sıfırda yeni video yayında oluyor. Bildirimleri açın, hemen bildirim gelsin. Hadi başlayalım. İlk malzemeleri saymakla başlıyorum. Çok az malzeme olacak ama şöyle ilk olarak ana <laughs> malzememiz renkli çubuklar. Ben renkli çubukları seviyorum kullanmayı. E, yapıştırıcımız, kalem, makas ve ben biraz süslü olmasını <laughs> istediğim için bir de peluş defter yapmıştık. Oradan kalan bir ipim vardı, peluş. Bunu kullanacağım. Bir de e, ağız ve gözler için de Eva kullanacağım. O yüzden bunları da ek olarak göstermek istedim. Ve tabii ki de A dört kağıdımız. Karton da kullanabilirsiniz. Ben A dört kağıdı kullanacağım. Aslında renkli A dört kağıdı da olabilirdi. Bu sefer beyaz yapacağım. Bu arada bir de e, kağıdın beyaz olmasının <laughs> sebebi zaten çubuklarımız renkli. O yüzden ben beyaz kağıt kullanacağım. Siz isterseniz renkli de kullanabilir. E, mesela renksiz çubuklar var. Onlarla birleştirebilirsiniz. Hadi yapımına başlayalım. Evet, ilk olarak kağıdımı kalın yapacağım ayracımı. Çünkü e, ince olursa muhtemelen yıpranır ve bir tık böyle kalın olsun, sağlam olsun istiyorum. O yüzden şu boyuta ayarladım. Bu, bu kadara ne kadar çubuk sığarsa o kadar yapacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere üç tane çubuk rahatlıkla sığdı. Ee, biraz daha hatta küçülteceğim. Çubuklarım tam oturmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde bu boyutu ayarladım. Tam e, oturuyor çubuklarım. Ve bu kalınlık benim için ideal aslında ama bir tık daha kalın olsun istediğim için e, bir daha şöyle kıvırıyorum kağıdımı. Ve bir tık daha kalın olsun. Evet, şimdi bunu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim şu şekilde. Şimdi birbirlerine yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırdıktan sonra gördüğünüz üzere kalınlaştı kağıdımız. Şimdi şuradan küçük bir yuvarlak keseceğim ki ipimi geçireceğim, süs yapacağım. O yüzden oradan küçük bir yuvarlak kesiyorum. Evet, yuvarlağımızı açtık. Şimdi sıra geldi çubuklarımızı yapıştırmadan önce uç kısmını yapmaya kalemimizin. Evet, evet arkadaşlar, şimdi e, uç kısmını yapmadan önce kalemimizin direkt renkleri, çubukları yapıştıracağım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıştırdım. Ee, şöyle yapıştırıcımı sürüyorum. Gayet iyi yapışıyor böyle. Evet arkadaşlar, yaptım. Şu kısım biraz fazla geldi. Orayı biraz keseceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kalemimizi bitirdim. Bu arada şurada keserken küçük bir yanlışlık oldu. Orası biraz öyle oldu ama çok da fark edilmiyor. Şimdi Eva'dan şöyle üçgen bir e, Eva kestim. Bunu hemen uç kısmına yapıştırıyorum. Şöyle ucumuzu yapıyoruz. Bir dakika şöyle. Ve evet. Tam oldu bence. Bu şekilde kalemimiz gerçekten <laughs> çok güzel oldu. Buraya da süsümüzü yapınca bitecek işimiz. Evet arkadaşlar, şöyle gözler ve ağız kestim. Bunları da yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yüzünü de yaptım. <laughs> Bence çok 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 tatlı oldu. Şöyle koyacağım. Şimdi sıra geldi son aşamaya. Tüylü ipimi bağlayacağım. Siz isterseniz bağlamaya da bilirsiniz. Buraya direkt e, mesela kesmeyebilir ve bir şeyler mesela yapıştırabilirsiniz. Ya da normal bir ip de sarkıtabilirsiniz benim gibi. Şimdi bunu da bağlıyorum. Evet arkadaşlar, süslü ayracım bitti. Bence çok ama çok tatlı oldu. Şöyle yaklaştırayım. Bu şekilde tatlı bir ayraç yapabilirsiniz. Bence çok basit ve çok eğlenceli. Sadece bu renkli çubuklar parmaklarıma boyası çıktı. Onun dışında çok eğlendim yaparken. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada çıkan kartlara tıklayarak da diğer videolarıma gidebilirsiniz. Peluş defter yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.